Sizi tanıyabilir miyiz? Bir de futbolu kaç yılında başladınız?
Ben Recep Kutluay, bin dokuz yüz altmış yedi yılında Gençlik Spor'da amatör olarak başladım. bin dokuz yüz yetmişte Urfa Spor'a transfer oldum. Yani kurulduğundan bir yıl sonra. yetmişten yetmiş iki yetmiş üçe kadar Urfa Spor'da oynadım. yetmiş üç yetmiş dört yılında Diyarbakır Spor'da. Bir yıl orada oynadıktan sonra tekrar Urfa Spor'a geldim. Ee, yaklaşık on dört yıl, yani bin dokuz yüz seksen beş yılına kadar Urfa Spor'da futbol oynadım. Bunun yedi yılını kaptan olarak, diğer yedi yılını da futbolcu olarak bin dokuz yüz seksen beş yılında aktif futbol hayatıma son verdim. Ee, Diyarbakır Spor'da oynadığım için Diyarbakır Spor'la bir jübile maçı yaparak o zaman futbola, futbola son verdik.
Peki eski yıllara baktığımızda zor şartlar altında çok futbolcu yetişti. Ama şimdi bir futbolcu yetişemiyor. Urfaspor'un altyapısından gelip de Urfaspor'da oynayan yok. Bunun nedeni nedir?
Şimdi bunun nedeni yönetici anlayışından beraber olmakla beraber te, sahanın, tesisin yetersiz oluşu da bunda bir etken. Fakat daha önceki yıllarda imkanlar, kulübün kaynakları dışarıdan transfer etmeye fazla yetmediği için yerli futbolculara, sivrilen futbolculara çok önem verilirdi. Yerli futbolculardan o zaman birçoğuna şans verilirse o şansı iyi kullanırdı. Kullananlar da oldu. Benim o kadar oynadığım yıllar içerisinde her sene en az iki tane, üç tane yerli futbolcu vardı. Bu yerli futbolcular sürekli takımda oynardı. Yani şimdi bu son yıllarda bakıyorum Urfa Spor'da yerli futbolcu yok. Nüfusumuz bir milyonu bulmuş. Yetişen futbolcu yok. Altyapımız diyorlar var. Altyapıda antrenörler var. Her sene seçmeler oluyor. Ama bir tane futbolcu Urfa Spor'a kazandırılamıyor. Bunun tabii ki yöneticinin de bakış açısı burada önemli. Yöneticinin e, altyapıda çalışan antrenörlere destek vermesi lazım. Onları yönlendirmesi lazım. Onlardan devamlı o denetlemesi lazım.
E, yönetici altyapıya bakış açısı iyi olursa altyapıdan da belki futbolcu yetişebilir. Ben geçenlerde, geçen yılda bir maça gittim. Bir takım düz forma giymiş, bir takım siyah forma giymiş. İnan ben tribünde çıktım. Hani bir tane Urfalı olsa belki bizim takım hangisi olduğunu <laughs> tanıyabilirim, çıkarabilirim. Yanımdakine sordum. Dedim ki ya bizim Urfaspor hangisi, rakip takım hangisi? Arkadaşlar güldüler. Dediler ya basın mensubu bir arkadaş da dedi ki abi dedi biz bunu yazacağız ha, sen Urfaspor'da yıllarını vermiş bir adam olarak, yıllarca kaptanlık yapmış biri olarak geldin diyorsun ki hangisi Urfaspor, hangisi rakip takım falan. Ben orada dedim o zaman siz söyleyin, dedi ki söyle, dedi siyah forma giyen dedi Urfaspor dedi. Siyah forma giyen diyene kadar ben dedim ki ya bu Urfa'da bir deprem mi oldu, bir yas mı, yas mı var? Bizim rengimiz beyaz, sarı, yeşil, beyaz. Ee, siyah formayı görene kadar ilk defa öyle bir şey oldum. Öyle bir şeyimiz de oldu tribünde. Yani demek istediğim e, mutlak suretle yani er geç Urfalı'ya, Urfalı futbolculara yönelmemiz lazım. Kendi öz kaynaklarımıza bakmamız lazım. Bugün merkezde demin söylediğim gibi bir milyona aşmış nüfusumuz var. Çok ayıp bir şey. Buradan futbolcu yetişmiyor. Yani bunun sebebi şeyi nedir? Buna bir önem verilmesi lazım. Bu yeni tesislerimiz yapılıyor. Şimdiye kadar olanlar olmuş ama bu yeni tesislerde çok ümitliyim. Tecrübeli, altyapıda uzmanlaşmış bir hoca getirip yanına yardımcılarıyla beraber Urfa'nın potansiyeli çok var. Bak mesela bizlere zamanında şanslar verildi. Urfa'da ben sana onlarca, yüzlerce futbolcu sayarım. Urfaspor'da görev almış, futbol oynamış. Ama maalesef bu son yıllarda ki şu andaki altyapısı elverişli olmamasına rağmen eskiden bunlar da yoktu. Hiç hoca yoktu, altyapının ilgilenen yoktu, böyle bir şey yapılmazdı. Sadece amatörlerden seçilip alınırdı. E şimdi bu son yıllarda bu ama altyapıda hiç olmasa hoca falan futbolcu seçmeleri oluyor. Buna rağmen yine bir türlü futbolcu çıkmıyor. Ama bunun, ileride bunun inşallah bu yeni tesislerle beraber buna da bir çare bulunur.
P T T birinci Liginde mücadele eden Şanlıurfaspor şu ana kadar yaptığı transferler yetersiz. Rakipleri ise e, ta, güçlendirdiler takımlarını.
Evet.
Yani bunun e, ne yapması lazım da Şanlıurfaspor'un başarılı olabilmesi için?
Vallahi şimdi ben bu iddialı bir yönetim geldi. Bayağı iddialılar. E, maddi olarak da gördüğümüz kadar, duyduğumuz kadar pek fazla sorun problemleri yok.
Şimdi yapmış olduğu transferleri şu ana kadar bir iki tane duyduk ama bu tabii ki zamanla daha var. Şimdi bu alacakları futbolcular belki de tespit etmişlerdir. Belki alacaklar. Şimdi P T T Ligi'nde şimdi iyi bir de takım kursan, nasıl bir takım kursan kur, iyi organize edemedin mi, iyi kaynaştıramadın mı, mümkün değil başarılı olamazsın. Ben size bir örnek vereyim. Göztepe. Geçen yıl ligin flash takımlarından biriydi transferde. Ama transferde bir sürü futbolcu aldı. O kadar paralar masraf etti. Sonuçta küme düştü. Yani bunu iyi bir takım kurmayla, iyi transfer yapılmaz, yapılmayla bu işler olmuyor. Bu profesyonel futbolcular, e, profesyonel baş. E, önemli olan isabetli transfer ve isab, e, e, futbola e, susamış aç futbolcuları alacaksın. Yani doymuş futbolcuları alıp da getirip de Şanlıurfa'da bunlardan bir randıman alamazsın. Onun için e, yapılacak transfer çok dikkatli ve iyi yap, takım kurulduktan sonra iyi organize edilmesi lazım. Şimdi Türkiye'de e, genelde konuşayım, takımlar profesyonel, yöneticiler amatör. Yönetici amatör olunca takım profesyonel oldu mu o işin hakkını veremiyorlar. Veremedikleri gibi aldığı transferler işte para harcıyorlar. Ben bunu aldım, şunu aldım, futbolcuyu aldım deseler bile bu işi götüremedikleri için sonu zaten genelde konuşuyorum hüsran oluyor. Onun için transferden ziyade yapılan futbolcuların iyi organize edilip iyi yönetilmesidir bence. Bunlar yapılırsa bir takım başarılı olur. Ama bu transferler şu sıralarda Urfaspor kimleri almış, kimleri almamış onları bilemiyoruz. Rakip diğer takımlar transferle tabii çalışma herkes yapıyor. Onların bir takım basına yansıyan çalışmaları var. Belki de bizimkiler gizli tutuyorlardır. Onu pek bilemiyorum.
Peki hocam, Urfalılar Urfa'yı ve Urfaspor'a hizmet edenleri unutmadı. Bu konuda Kaparana amatöre ayrılmış bir sahanın yanında sizin ismini verdiler. Bununla ilgili ne söyleyeceğiz?
Ben evvela Sayın Valimize, Sayın e, ve İl Müdürlüğü'ne, İl Müdürümüz Ertuğrul Bey'e çok teşekkür ederim. Şimdi bize G A P Arena stadındaki e, sentetik çim sahaların birine benim ismimi verdiler. Birine de Kaptan Reşit Köylü'nün ismini verdiler. Ben burada kendilerine teşekkür ediyorum. Şimdi önemli olan bizim ismimizin oraya verilmesi değil, önemli olan ahde vefa, hizmet edilenin unutmadığını, unutulmadığını gösterdikleri için bizden sonraki gelen e, nesillere, bizden sonra gelen, geriden gelenlere hiç olmazsa belki de bir teşvik mahiyetinde ha böyle hizmet edenlerin hiç olmazsa böyle bir isimlendirmeyle değerlendirilmesi belki bizden sonrakilerine faydası olur ve güzel bir e, hareketle bizim ismimizi koydular. Ben kendilerine tekrar teşekkür ederim.
Ve hocam bu Şanlıurfaspor maçlarını takip edebiliyor musunuz? Bir de rahatlıkla stada içeri girebiliyor musunuz? Yani bu konuda bir sıkıntı var mı?
Tabii biz önceleri ben Urfaspor'un, şimdi ben futbolu bıraktıktan sonra kaç dönem yöneticilik yaptım. Ee, üçüncü ligdeydi, ikinci lige iki defa şampiyon yaptık. İkinci ligde işte eski, şimdi, şimdi bizim takım geçen yıl şampiyon oldu. Ha ben buna değinmeden geçemeyeceğim. Şimdi geçen yıl şampiyon oldu. Bütün kalktı basın, şu bu bilmem ne yönlendirdiler. kırk üç yıllık özlem diye kalktılar, basında yazdılar, işte Türkiye kamuoyunda duyurdular falan. Aslında öyle bir şey yok. Aslında birinci ligin ismi Süper Lig oldu. İkinci ligin ismi P T T ve Bankasya daha önceki ismiyle oldu. Biz Urfaspor olarak bin dokuz yüz yetmiş yediden ta bugünümüze kadar e, ikinci ligde top oynamış bir ekibiz Urfaspor olarak. Şimdi birinci ligde oynayan takımların birçoğu bizim gruptaydı daha önceki yıllarda. E şimdi isim değişikliği nedeniyle onu bir kelime oyunuyla e, Urfaspor kırk üç yıldır kurulmuş, kırk üç yıldır ilk defa bir, birinci lig, P T T birinci ligine çıkıyor diye kalktılar, e, ileri sürdüler. Aslında öyle değil. Ben bunu da buradan Urfa bilmeyenler için söylüyorum. Tabii bilenler, eski diye hatırlayanlar, daha önceki yılları bilenler bilir. Yeni jenerasyon bunları bilmiyorlar. Aslında öyle bir şey yok. Ben bunu kamuoyuna buradan duyurmak isterim.
Hocam son olarak Urfaspor'un başarısı için, iyi bir ekip, Süper Lig'e çıkması için, yani sizin tecrübelere dayanarak neler söylemek istersiniz?
Şimdi her şeyden önce bir takımın başarılı olabilmesi için kent bütünlüğü şart. Bu kent bütünlüğünde yediden yetmiş yediye hepsinin tek vücut olarak Urfaspor için çalışması lazım ve dua etmesi lazım. Bu havayı daha önceki yıllarda defalarca Urfaspor yakalamıştır. Maalesef bu son yıllarda, son on, on beş yılda bu havayı kaybetmiştir. Şimdi büyük bir stat da yapıldı. Bu stadın yapılmasıyla birlikte aslında bu stadın dolması lazım. Şimdi neden dolduramıyoruz? Neden bu stat boş? Bunun bir öz eleştirisini yapmamız lazım. Şimdi neticede Urfaspor Nüfusu bundan daha az olduğu yıllarda bu kadar göç almamışken şu andaki Urfa şehir, eski şehir stadyumu hiç ben şahsen bir boş tribünlere futbol oynamadım. Ve bir o kadar iki misilde o kadar stadın dışında seyirci kalırdı. Neticede bu stada tabii ki bir neticeye bağlı. Bu netice alınırsa belki ileriki yıllarda stadlar veya bu sene de olabilir. Neticede her şeyi bilinçli, organizeli yapmamız lazım. Yapılırsa, takım netice alırsa stad da dolur. Şampiyonluklar da gelir. Ama bunu da unutmayalım ki bu P T T birinci Ligi inan bana Süper Lig'den daha zor. Çünkü kimin düşeceği, kimin şampiyon olacağı bilinmiyor. Öyle bir e, şeyde ki normal güçte olan takımların hepsi birinci ligde. Yani P T T birinci Liginde. Bu olunca sen demin de dediğim gibi transfer yaptığın zaman bu transfer yaptıktan sonraki takımı organize çok önemli. Başındaki hoca çok önemli. Teknik kadro ekip çok önemli. E, yönetimin biraz profesyonelce davranması, profesyonelliği bilmesi çok önemli. Bunlar olursa Urfaspor neden başarılı olmasın? E, ben olacağına da inanıyorum çünkü potansiyel bizde Urfa'da var. Bu potansiyeli bizim uzun yıllardan beri hiç kullanamadık. Bundan sonra inşallah kullanırız.
Teşekkürler hocam. Hocam Şanlıurfaspor oynadığınız yılları kısaca bir anlatır mısınız yani?
Vallahi Urfa Spor'da şimdi uzun yıllar futbol oynadım. Çok enteresandır. beş yüzün üzerinde belki de beş yüz elli saymamışım ama maç oynamışım. Bu bunların içerisinde yüz yirmi sekiz yüz yirmi dokuz maç ceza almadan, sakatlık, sakatlanmadan aralıksız futbol oynamışım Urfa Spor'da. Bu da bir belki de biraz irdelense bir rekordur. Ondan sonra defans oynamama rağmen e, her sezon en az iki, üç, beş golüm vardı. En fazla gol attığım yıl hangi yıldı hatırlamıyorum. dokuz mu on gol atmıştım bir sezonda. Defans futbolcusu olmama rağmen. İşte böyle anılarımız böyle.
Peki unutamadığınız bir anınız var mı Urfaspor'da yani top oynadığınız yıllarda?
Vallahi Urfa Spor'da çok anılarımız var ama şimdi şu anda ben, tabii bir anım şöyle oldu. Mersin'de böyle yöneticiyken futbolu bıraktıktan sonra maça gitmiştik. Bir arkadaş karşılaştım kendisiyle.
Dedi ki ya kaptan bana dedi, dedim ne var böyle geldi dedim. Dedim ne var dedi, ya sen beni dedi tanımadın mı? Dedim vallahi çıkaramadım ya. Ya dedi biz seninle beraber futbol oynadık falan dedi. Vallahi dedim fiziğim mi yani organ şeylerin de değişmişim falan dedim. Yani buradan şey hatırıma geldi. Demek ki yüzlerce futbolcuyla top oynamışız. Uzun yıllar oynadığımız için belki bazen oynadığımız futbolculara bile <laughs> seneler geçtikten sonra yani tanımayabiliyoruz. O bir anım oldu benim için. Tabii üzüldüm fakat ne yapayım ki onu unutmuşum.
Teşekkür ederiz.